Merhaba, 18 Temmuz 2025 Merkür Aslan Burcu'nda retro hareketine başlıyor. Merkür retro hareketi 10 Ağustos'ta yine Aslan Burcu'nda sona erecek. Merkür gerilemesi astrolojide kötü bir şöhrete sahiptir. Dünyadan bakıldığında Merkür yılda 3 ya da 4 kez yaklaşık 24 gün boyunca gökyüzünde geriye doğru hareket ediyormuş gibi gözükür. Bu diğer tüm gezegenlerden daha sık daha olsa da Merkür yine de zamanının sadece %19'unda geriye hareket eder. Bu Jüpiter'den çok daha az ancak Venüs ve Mars'tan daha fazladır. Gerileyen Merkür genellikle sorunludur. Düşünme ve iletişimi etkiler. Bununla birlikte güzel anıları hatırlamak veya geçmişinizden insanlarla beklenmedik bir şekilde buluşmak gibi olumlu yönleri de vardır. En yaygın etkiler arasında kafa karışıklığı, endişe, anlaşmazlık, teknolojik arızalar, kötü haberler, seyahat gecikmeleri ve kayıp eşyalar yer alır. İş görüşmeleri değişkenlik gösterebilir, bazı önemli ayrıntılar henüz mevcut olmayabilir ve diğerleri güvenilmez veya dürüst olmayabilir. Karar verme, müzakereler, iletişim ve ulaşım için de en riskli zamanlar tam geri ve direkt hareketlerin her iki yanındaki birkaç gündür. Merkür'ün geri gidiyormuş gibi görünmesi tamamen kötü haber değildir. Dejavu yaşayabilir, mutlu zamanları anımsayabilir, beklenmedik bir şekilde eski bir arkadaşınız veya sevgilinizle karşılaşabilir ya da çocukluğunuzdan veya geçmiş yaşamlarınızdan bastırılmış anıları veya becerileri geri kazanabilirsiniz. Gerileme aşaması gerileme döngüsünün sadece bir parçasıdır. Merkür aynı dereceler ya da gerileme bölgesi üzerinde doğrudan gerileyerek ve tekrar doğrudan hareket eder. İki direkt evre gölge dönemleri olarak adlandırılır. Merkür'ün her gerileme evresinin Merkür'ün gerilediği anla ilişkili gezegensel açılara ve sabit yıldızlara bağlı olarak daha spesifik etkileri elbette ki olacaktır. Daha bireysel etkiler Merkür'ün durağan gerilemesinin haritanıza yaptığı açılara bağlı olacaktır. Aslan Burcu romantizmin, flörtün, yaratıcılığın ve eğlencenin burcudur. Merkür gerilemesi bu burçta gerçekleştiğinde Zevk tamamen gündem dışı değildir. Ancak eskiden eğlenceli olan şeyler bu aşamada cazibesini yitirmiş gibi görünebilir. Evren sizi önceliklerinizi yeniden düşünmeye teşvik edecektir. Nihayetinde yaşam tarzınızı yeniden düzenlemeyi, ilişkilerinizde daha iyi seçimler yapmayı ya da Aslan Burcu çocukları da yönettiği için belki de bir aile kurmayı <clears throat> seçebilirsiniz. Bu evrede Merkür gerilerken yeniden düşünmek, daha yetişkin olmanızı, daha ciddiye alınmanızı ve sorumluluklarınızı da daha ciddiye almanızı sağlayabilir. Bu süreçte eğlence anlayışınızı kaybetmenize gerek yok. Sadece bunu biraz ayarlayın. Videolarımı beğeniyorsanız da beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız, kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir, bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir de YouTube şimdi hype diye bir şey çıkartmış. Ona da rastlarsanız lütfen tıklayın. Böylece algoritmada üst sıralara çıkmamızı ve videoların başkalarına da ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Katkılarınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Güzel bir gün geçirmenizi diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.